Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Borsa İstanbul'da işlem gören M P S olarak geçen mükafat portföy hisse senedi fonuna bakacağız. Ee, analize başlamadan önce arkadaşlar kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve özellikle zili açmayı unutmayın arkadaşlar. Gelin birlikte bakalım Şubat ayında hangi hisseleri tercih ettiler bir görelim arkadaşlar. Genel anlamda bakarsak arkadaşlar mükafat portföy katılım hisse senedi fonuna şu anda fonun elindeki e, toplam değer yüz otuz bir milyon T L arkadaşlar ve toplam yatırımcısı üç bin iki yüz altmış beş. Bir yıllık getirisi yüzde seksen altı arkadaşlar. Yani geçen sene yüz bin lira koydunuz, şu anda yüz seksen altı bin T L arkadaşlar. Şuraya baktığımız vakit fon, e, elinde bulunan toplam tutarın yüzde seksen yedisini hisse senedi, hisse senedinde tutuyor. Yaklaşık yüzde onunu özel sektör kira sertifikalarını ve sonrasında dağıtıyor arkadaşlar. Özel sektör kira sertifikası, fon katılma belgesi ve katılım hesapları şeklinde dağıtıyor. Burada da arkadaşlar baktığımız vakit M P S'ye kişi başı ortalama yatırım arkadaşlar kırk bin T L. Yani üç bin, üç bin küsur insanın ortalama koyduğu kırk bin T L rakam toplamda yüz otuz milyon T L'lere ulaşmış. Şurada da arkadaşlar baktığımız vakit e, M P S tarafına, M P S'de arkadaşlar bu ay, e, ciddi bir ağırlık artırma, tamamen çıkma ve yeni eklenenler, e, görüyorsunuz sizler de ekranda. Burada baktığımız vakit veri setinde arkadaşlar Ocak ayında, e, elinde bulunanlar, Şubat ayındaki elinde yeniden aldıkları veya Şubat ayındaki revizelerini görüyoruz. Aralarındaki farkı aldığımızda arkadaşlar özellikle dikkatimizi çeken yeni eklenenler tarafında arkadaşlar Afyon, Aksen, Alcatel, A R D Bilişim, B L C Y T, Deva, Doas, Esen, Fonet, Konya, Kervan Gıda, Netaş, P R Kap, Tire ve Türk Traktör olduğunu görüyoruz. Ciddi manada yani yaklaşık eline arkadaşlar şöyle söyleyeyim on beş tane yeni hisse senedi portföyüne eklemiş ve özellikle ağırlığını artırdığı tarafta da arkadaşlar otuz üç tane firmada da ağırlığını artırıyor. Elinden çıkardıklarının sayısına bakarsak arkadaşlar elinden yaklaşık on üç hisse senedinde elinden çıkardığını görüyoruz. Burada sizler de göreceksiniz zaten. Albaraka, Algeo, Exer, Gedza, Gentaş diye aşağıya doğru iniyor ve Tukaş'ta sonlanıyor. Ekranda sizler de bunları göreceksiniz. Zaten ağırlıklarını artırdıkları da arkadaşlar otuz üç firmada arkadaşlar baktığımız vakit dikkatimizi çekecek. Aselsan tarafı dikkat çekmekte. Ee, burada bir de şu, e, Buçim ve Jantsa tarafı dikkat çekmekte arkadaşlar. Burada şunu söyleyebilirim sizlere detay bilgi: Aselsan e, ve Alcatel A R D Y, A R D Y Z yani A R D Bilişim, bu üç firma aynı sektörde, aynı sektörden e, firmalara aynı o ilgili sektöre bir yoğunlaştığını gördüm kendi tarafımda. Tabii ki değerlendirmesi sizlere kalmış. Bu Excel'i ben internete yükleyeceğim arkadaşlar. Tabii şu an hemen yetişmeyebilir. Belli bir süre içinde yükleyeceğim. Sizler de oradan görebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve özellikle zili açmayı unutmayın arkadaşlar. Yatırım tavsiyesi değildir diyerek videoyu sonlandırıyorum. İyi günler arkadaşlar.